Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Yüzünüzdeki lekeleri ve kırışıklıkları silmenin bir yolunu arıyorsanız o zaman tam da doğru bir videodasınız. Bugün sizler için hazırladığım bu krem yüzünüze tek bir leke bırakmadan cilt lekelerini ağartma özelliğinde. Ayrıca anti-aging etkisiyle cilt kırışıklıklarından ve cilt sarkmalarından kurtulabilirsiniz. Hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. Bu arada lütfen videoyu beğenip tarifi arkadaşlarınıza iletmeyi unutmayın. Hazırladığımız bu kremi günde bir kere cildinize uyguladığınızda cilt lekelerinizi ve kırışıklıklarınızı göz açıp kapayıncaya kadar silebileceksiniz. Burada bize bir tane muz gerekli. Kabuklarını çok güzel bir biçimde yıkadım. Çünkü muz kabuklarından yararlanacağız biz burada. Muz kabuklarını küçük parçalar halinde doğrayacağız. E, muz ciltteki toksinleri temizliyor. Göz altı morluklarına iyi geliyor. Yaşlanma etkilerini gideriyor. Cildi iyileştirip cilt lekelerini tamamen ortadan kaldırıyor. Ve ayrıca cildi arındırırken siyah nokta oluşumunu da önlemiş oluyor. Muzu küçük parçalar halinde kestikten sonra hemen küçük bir tencerenin içerisine muz kabuklarını ilave ediyorum. Muzu karbonatlı suyla güzel yıkarsanız kreminiz çok daha güzel olacaktır. Ve şimdi burada bir yemek kaşığı pirinç kullanıyorum. Bunu da hemen muzun yanına ilave ettim ve iki yüz milim soğuk su ekleyip ocağa götürüyorum. Ve kaynamaya başladıktan sonra beş dakika kadar daha ara ara karıştırarak bunu kaynatmaya devam ediyorum. Burada kullandığımız pirinç cilt lekelerini tedavi ediyor. Cilde parlaklık veriyor, kırışıklıkları gideriyor, cildi sıkılaştırıp sağlıklı bir görünüme kavuşmasını sağlıyor. Şimdi ocağın altını kapattım ve tamamen soğuması için bir kenarda bunu bekletiyoruz. Bir muz kabuğu, bir kaşık pirinç. Tek bir leke dahi kalmıyor. Kar gibi beyaz ten elde ediliyor. Bu çok eski yıllara dayanan güzel bir e, tariftir arkadaşlar. Yapmanızı öneririm. Hemen öğütücüden geçiriyorum soğuyan karışımı ve bunu tülbent yardımıyla süzüyoruz. Çünkü güzel, akışkan bir krem dokusu elde etmek istiyoruz. Bu kadar kolay ve basit malzemelerle hazırlanan bu kremi el üzerindeki lekeler için uygulayabilirsiniz. Aynı zamanda omuz bölgesinde ve sırtınızda ya da dekolte bölgesinde çiller varsa bu bölgelere de uyguladığınızda sonuç olumlu oluyor. Bakın çok güzel bir doku elde ettik ve şimdi bunun içerisine güzel malzemeler ekleyeceğiz ki etkilerini daha da artırabilelim. Ben burada e, aloe vera jeli kullanıyorum. Şöyle üç tatlı kaşığı kadar aloe vera jeli ekledim. Aloe vera jelinin hazırı ya da bitkisi kullanılabilir. Aloe vera'ya karşı hassasiyeti bulunanlar keten tohumu jeli de ekleyebilirler.
Ve şimdi burada benim cildime çok iyi geldiği için ben avokado yağını tercih ediyorum. Şöyle iki çay kaşığı kadar avokado yağı ve sekiz on damla da E vitamini ekleyip tamamen homojen kıvam alana kadar iyice bunu karıştırıyorum. Avokado yağının içeriğinde bulunan o güzel yağ asitleri cildin elastikiyetini artırıyor. Kırışıklık görünümünü gideriyor. Sivilcelenmelere karşı iyi geliyor. Aynı zamanda cilt sağlığını iyileştirip lekeleri ağartma etkisinde oluyor. Dilerseniz krem şeklinde uygulayabilirsiniz ya da böyle bolca bolca sürüp göz kapakları hariç göz altlarına, kirpik, e, kirpik diplerine çok fazla girmeden güzelce el, boyun, dekolte ve yüzünüze masaj uygulayın. Ve cildinizde kırk dakika kadar bekletip önce ılık sonra soğuk suyla yıkayabilirsiniz. Krem olarak kullanacaksanız temiz olan cilde yine günde bir kere, tercihen geceleri uygulamanızı öneririm ve cildinize ince bir kat halinde sürüp masaj yapıp yedirin ve sabah kalktığınızda yüzünüzü önce ılık ve daha sonrasında soğuk suyla yıkayıp işlemi sonlandırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kremimizin raf ömrü yedi gündür. yedi günden sonra arta kalan malzeme kullanılmıyor ve cam ve kapaklı bir kabın içerisinde buzdolabında muhafaza etmenizi öneriyorum. Benim tarifim bugünlük bu kadar. Tarifimi beğenip arkadaşlarınıza iletmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Malzemelere karşı hassasiyeti bulunanlar lütfen bunu kullanmasınlar. Uygulama öncesi cildinizin küçük bir yerine sürün, on on beş dakika kadar bekletin. Herhangi bir alerji belirtisi olmazsa kullanabilirsiniz. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça